Selam millet, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün bir teori videosuyla karşınızdayım. Bir haber gördüm ve haberin başlığını görünce onu direkt açma isteği uyandı. Marvel'da en sevdiğim karakterlerden biri olan Wolverine, Doctor Strange Çoklu Evren Çılgınlığında filminde mi olacak? Ayrıca bu hafta Godzilla Rulers of Earth serisinin yeni videosu ve hazırlayabilirsem bir adet de uzun zamandır video gelmeyen sadece serisine bir video gelecek. Duyurumuzu da yaptığımıza göre ufaktan konumuza geçelim. Yeni bir söylenti Doctor Strange ikinin Wolverine'i M C U'ya tanıtacağını ortaya atıyor. Sam Raimi'nin yönettiği devam filmi bildiğiniz gibi Doctor Strange'in yasak bir büyü yaptıktan sonra çoklu evrenin kapısını açtığını bizlere gösterecek. Spider-Man No Way Home'da görüldüğü gibi çoklu evren M C U'yu karakterlerinin geçmişteki tüm sinematik varyasyonlarına açarak Andrew Garfield ve Tobey Maguire'ın Spider-Man olarak geri dönmesine izin vermişti. Doctor Strange'in devamı filmde yer alabilecek olası karakterlerin listelerini içeren sayısız teori ortaya atıldı ve bu yakın zamanda yayınlanan bizim de incelediğimiz fragmanla birlikte iyice kızıştı. Film ana karakter olarak Benedict Cumberbatch'i Wanda Maximoff rolüyle M C U demirbaşlarından Elizabeth Olsen, Wong rolüyle Benedict Wong, evet adamın gerçekte de adı Wong, Baron Mordo rolüyle Chiwetel Ejiofor ve Doktor Christine Porter rolüyle Rachel McAdams ile birlikte geri getiriyor. Bunlar bildiğimiz isimler ve karakterler. Film ayrıca daha önce fragmanlarda yer almış olan Xochitl Gomez'in canlandırdığı America Chavez'i de bizlere sunacak. Bu isimler cepte. Ancak yeni yayınlanan fragmanda büyük bir sürpriz isimle karşılaştık. O da Patrick Stewart. Geçmişte Fox'un yayınladığı o meşhur X-Men serisindeki Charles Xavier diğer adıyla Profesör X rolünü yeniden canlandıracak gibi görünüyor. Bu da filme M C U'nun ötesinde bir kahramanlar dünyasının kapılarını şimdiden açıyor. Bu arada fragmanda yüzünü görmedik ama hem ses ona ait hem de oynadığı karakter henüz belirtilmemiş olsa da filmin I M D B oyuncu kadrosunda Sir Patrick Stewart bulunuyor. Diğer olası karakterlerin sürekli büyüyen bir listesinin yanı sıra yeni bir söylenti, merakla beklenen devam filminde Wolverine'i de içereceğini öne sürüyor. Bu teoriyi ortaya atansa The Illuminati isimli film, dizi, oyun gibi birçok alanda incelemeler, röportajlar, teoriler gibi içeriklerin paylaşıldığı oluşumun C E O'su Joseph Deckelmeier'di. Teorisini bir tweet halinde paylaştı. Tweette söylediği şu: Wolverine'i Doctor Strange çoklu evren çılgınlığında göreceğiz. Ama kesinlikle Hugh Jackman olmayacak.
Evet, heyecanla başladığım tweet sonunda beni kahretti. Hugh Jackman olmayacak. Kırıcı, incitici. Neyse, teoriye döndüğümüzde çoklu evrenin herhangi bir karakterinin ortaya çıkmasına kolayca izin verdiği göz önüne alındığında Wolverine filmde ortaya çıkabilir. Seyirciler Jackman'ı Wolverine karakteriyle bütünleştirdiler. Ancak kendisi daha önce iki bin on yedideki Logan'ın karakter olarak son performansı olduğunu belirtmişti. Fakat Wolverine'in o meşhur klasik kostümünü giyememesinin içinde bir ukde olarak kaldığını da biliyoruz. Role döndüğümüzde ise mesela Stewart da aynı şeyi Charles Xavier rolü için söylemişti. Profesör X karakterini canlandırmayacaktı. Ancak son fragmanı düşünürsek bu değişmiş görünüyor. Yani Jackman da neden dönmesin? Hatta belki de çizgi romanlardan bildiğimiz klasik Wolverine görünümüyle görebiliriz. Kim bilir? Stewart, Profesör X olarak geri dönerse Jackman'ın Wolverine olması doğal bir uyum gibi görünüyor. Ancak Spider-Man No Way Home'da görüldüğü gibi Alfred Molina'nın Doktor Ahtapot'u, Tom Holland'ın Peter Parker'ını tanıdığı kişi olmadığını fark etti. Bu Stewart'ın Xavier'ı ve yeni Wolverine için geçerli olabilir. Eğer bir Wolverine varsa onu kimin oynayacağına gelince söylentiler muhtemelen karakterin Harry Potter'dan bildiğimiz Daniel Radcliffe olacağını işaret ediyor. Ve insan ne alaka diyor. Abi ne alaka? Kendisini çok sevsem de Wolverine olarak hayal bile edemeyeceğim biri. Siz kostümü Daniel'a giydirebildiniz mi? Ve pençeler nasıl duruyor? Filme de dönersek, muhtemelen filmde görünecek olan diğer karakterlerin listesi çok geniş. Ancak çoğu tamamen spekülasyon. Mesela Tom Cruise'un, Tony Stark'ın yani Iron Man'in bir varyantı olduğu söyleniyor. Ve Fantastic dördün mister Fantastic'in bir versiyonunda söylentiler arasında. Kaptan Carter, Marvel'ın What If serisinde görüldüğü gibi ayrıca ima edildi. Ve yakın zamanda söylentiyi reddetmesine rağmen Ryan Reynolds'ın Deadpool'u bile görünebilir. Yönetmen koltuğunda Raimi'nin bulunmasıyla birlikte Tobey Maguire'ın yine Spider-Man olarak geri dönebileceği söyleniyor. Bununla birlikte Spider-Man No Way Home önde gelen karakterlerinin çoğunu gizlice ortaya çıkarırken Doctor Strange'in devamı da muhtemelen aynı şeyi yapacak ve bizleri şok içerisinde bırakacak. Sanırım heyecanla Mayıs'ı beklemekten başka çaremiz yok. Videomuzun da sonuna doğru ilerliyoruz. Sizler neler düşünüyorsunuz? X-Men evrene adım atıyor gibiyken Wolverine'i de sonunda M C U'da görebilecek miyiz? Wolverine olarak gerçekten Daniel Radcliffe'i mi göreceğiz? Ayrıca filmde karşımıza fırlamayı bekleyen başka hangi karakterler gizleniyor? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğeni tuşuna tıklamayı ihmal etmeyin. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.